Evet, Ömer yeni geldi bu arada. Artık bütün her şey max. Haberiniz olsun, burada da konuştuk bu arada. Dur. Hadi sen de başlat. Evet, şu an bekliyoruz. Burada biz burada konuştuk biraz, başladım. Evet, bakalım ne yazacak. Arkadaşlar ben neydi Ömer'in modlarını deniyordum. Siz de neydi isterseniz Ömer'i takip edebilirsiniz. Ferdet Fan diye geçiyor. Onu zaten YouTube kanalında görmüştüm. Buraya galiba biz kanka olduk. Evet. Sen benim artık arkadaşım. Arkadaşımsın. Arkadaşımsın. Şöyle ok yazayım. K N K. Kanka. Kanka. Efendim. Kanka. Ne oldu? Sen gene şey kur. Hadi başlayak. Bu arada burada konuştuk. Bakın Ömer şurada davet edecek beni. Bakın burada konuştuk. İsterseniz Ömer, ben de senin gerçek yüzünü öğrendim. Ne oldu ya? Heh, bakın çağırdım. Şöyle hangi karakter seçiyoruz? Şöyle yazdım. Surge. Tamam. Bunu seçeceğim, neyse. Hadi bunu oynayak.
Hala yazıyor bu arada. Arkadaşlar çok ses gelmiş olabilir. Evet, bu arada yazdı. Tamam yazayım şöyle. Tamam. Yanlış söylemişim. Sadece tamam. Sadece tamam. Evet. Surge'ü aldım bakalım. Ne paylaşacak? Ay ne paylaşacak diyorum ya. Ne söyleyecek bakalım. Arkadaşlar galiba artık hep Nulls Brawl oynayacağım. Brawl Stars'ta biraz oynayamayacağım. Ama ne diyeyim? Ömer arkadaşımın Brawl Stars'ta gerçek hesabı varsa ona da arkadaş olup ID'ni burada söylerse yani arkadaş oluruz. Bu arada yaz gelo. Ne yazayım? Anlamadım valla. Ne? Gelo. Ay dur çıktım. Yaz geliyor. Evet bu arada. Artık okul yok. <laughs> Tam bunu sileceğim. Ne diyor? Neyse başlayak. Dur bir şey diyeceğim. Dur bir şey diyeceğim. Diyeceğim. Brawl Stars hesabım var mı? Senin gerçek Brawl Stars hesabın var mı? Orada da arkadaş olak. Arkadaş olak. Brawl Stars. Gerçek hesabın varsa orada da arkadaş olak. Arkadaş olak. Alayım. Gerçek Brawl Stars gerçek hesabın varsa. Ben iki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük, iki ekmek aldım. İki ekmek aldım eve gidiyorum. Yok. Neden öyle uzun yazdın ya? Uzun yazdın ya.
Ne diyor? <laughs> Buna ne diyecek acaba? Ha, yazıyor gene. <laughs> Yok yazma ya. Ok yazayım. Hadi başlayak dedi. Ben de şöyle. Arkadaşlar bu yazıya tıklamayın ya da sizi bir daha alıyor. O zaman da zaten başlamış oluyoruz. Yine benim karakterim şey olacak ya. Normal Surge gibi gözüküyor. <laughs> Gene yüksekteyim. Abi bu biraz şey vuruyor ya. <coughs> Şuraya gireyim. Bombombini guzini frigo camelo boneca ambala bu ta sahur. Bombardino krokodilo. Şöyle oynayalım. Şöyle oynayalım. Boneca ambalabu, boneca ambalabu. Artık mermim daha da uzun. O hep ölürseniz bir daha sıfırlanıyor ya. Hadi gel la, gel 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 gel. Bombardino krokodilo. Uy. Bombardino krokodilo. Ha, tamam. Bir kere öldürsün ya. Zaten kaybedecek.
Hadi öldür be. Hadi öldür be. Bu arada sen dün ne yazacaktın? Alo, bir şey diyorum. Bir şey diyorum. Bir şey diyorum. Hani dün hayır hayır diye eşek oldum diyecektin ya. Lol. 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 Lol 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 lol. Lol. La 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 lol la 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 la. Ne? Ha. You. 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 Tralalero tralala la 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 la. You.
Diye yazdım bakalım.
Kısa vadede son dönemde altının fiyatının yükselmiş olması bir bazen bazı kesimlerde tedirginlik yaratıyor ama baktığımız zaman yani buna alternatif ne yapılabilir?
Civcivim var benim. Tralalero tralala la. Yazıyor.
Yani altınımı satayım, peki parayı ne yapacağım?
Benim ne
İşte burada sorunun bir yanıtı pek bulunamıyor.
ben ne dedim ki?
Bulunamadıkça da bildiğimiz mesela şu anda
He.
siber saldırı olur muyu konuşuyoruz değil mi? Siber saldırı ne demek? Siber saldırı bir anda mesela elektrik hatlarının kesilmesi siber saldırı yoluyla. İşte İspanya'da gördük.
De dünya de dünya dedin ya dedin ya dedin ya.
Bir türlü açıklaması yapılamadı. Yani bu elektrik kesintileri neden oldu? Evet. Şimdi bu tip siber saldırıların teknoloji üzerindeki etkisi bugün teknolojiye bu kadar bağımlı sistemde ve buralara para yatıran yatırımcıları ölümden etkileyecektir.
Dedin ya. Ay ona mı koydunuz ya?
Dolayısıyla bu gibi şeylerin hafta sonu olma ihtimali de dahil olmak üzere bir kenarda ben illa bu hafta sonu şu olacak falan diye yanlış anlaşılmasın. Bir spekülasyon yapmıyorum ama şimdi yaralı aslan misali İran'ın burada işte Çin'den, Rusya'dan alabileceği siber yardımlarla bazı her zaman bu tip saldırıları ön kenarda ihtimal olarak tutmak.
Dede şarjım nerede? Tamam videoya bak diyeceğim.
Dolayısıyla insanın portföyünde bir miktar fiziki altın, fiziki gümüş gibi enstrümanları bu gibi ortamlarda niye tuttuğunu hatırlatmak için iyi bir ortam.
Ne diyor? Tamam videoya bak diyeceğim.
O açıdan buralardan uzaklaşmak yerine buralara sahip çıkmaya devam etmek lazım.
Abi dur.
Ama ekranda gördüğümüz işlemlerde de petrolün bir yükseldiğini, sert biraz geri çekildiğini gördük.
Abi
Burada İran'ın tavrı, petrol tesisleriyle ilgili atacağı Hürmüz Boğazı ile ilgili şu anda yakın bir tehlike yokmuş gibi bir hava oldu.
bir ben de videoyu durdurayım mı?
Ama bugünden yarına çok şey değişebilir. Özellikle piyasaya müdahale edemeyeceğiz bir hafta sonu devreye giriyor. O açıdan bizim borsamız açısından bakarsak bir sert %4,5'lara kadar düşüşün arkasından birazcık bir tepki verdi.
De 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 de.
An itibariyle %3,5'lara kadar eksi hala tabii. Ciddi bir eksi konuşuyoruz.
Videoyu durdur.
Ya biz yine bizi mi vurdu
Dur dur. Tamam hadi.